Selamlar canlarım. Bitmeyen işler. Bu Göknur'la Ali'nin işi hiç bitmiyor.
Ev yapmaktan başka işimiz yok zaten.
<laughs> Göknur'la Ali'nin işi hiç bitmiyor.
Ev yapıyoruz.
Sağlık olsun. Rabbim sağlık, kuvvet, güç kuvvet versin de yapalım. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evimize hoş geldiniz. Canlar şimdi Canlar şimdi Ali e, merdiven boşluğunu e, boyuyor.
Evimize derken?
Alçı yap, hem alçı yapıyor hem boyuyor. İşte bir şeyler bir şeyler yapıyor anlayacağınız.
Tadilat yapıyoruz ufak ufak.
He, ufak ufak şey yerleri vardı böyle işte eşyalar taşınırken duvarlara çarpıyor falan ya. Bunlar alçı, burası da hep alçı olduğu için alçı çok çabuk atıyor. Ee, alçı çekiyor, boyuyor. Alt katta boyanacak yer kaldı mı, var mı daha? O köşelik çiçek kabı koy, çiçek standı koyduğum yer var ya, orayı geçmişsin, unutmuşsun herhalde. Orayı
Ya boya her tarafı şey yaparsak boyalı şey çıkarız.
ya ufak ufak ama burada da var ha Ali, ufak yani ay, kim ayakkabısı bak aa, terasta ayakkabı ayakkabı şeyleri var.
O çocuklar gittikten çocuk gelmeyecek. Ben temizlik yapacağım, böyle o yapacak. Ne yapıyorsun Nilay, ne yapıyorsun? Oo, oo, oo.
<laughs> Ne diyor hakikaten o?
Evet. Hadi yap hadi. Bir yandan ödevler de yapıyor. Hız, hızla. Hücum mu? Kime hücum ediyorsun kız? He?
Nilay ne diyorsun sen Nilay?
Nereye hücum ediyorsun sen? Nereye? Sen nereye hücum ediyorsun Nilay?
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun?
<coughs> Beni görmüyor ki o. Şey beni görmüyor ki.
Nilo ya, Nilo ya.
Al canım. Yat şaşırttın sen. Hı hı. Böyle koyayım. Şimdi. Bir güneş parlar zaten.
Sen başla başla o taraflara. Başla ya. Boş durma.
Oho, burada var tabii ki de Ali boyanacak yer. Yatak odasına gir de bak. Karşıya ayak. Kim basmış böyle ayağıyla ya? Duvarlara basmışlar.
İşçiler falan da girip çıkmış biz burada yerlere.
Geride işte onlar var ya onlar.
Vallahi onlar zaten bu kadar çok şey yapmış duvarları muvarları. Bak bak ay. Bir şeyler söylüyor ha Aylin'e. Bize arka çıkıyor yani. Kızıyor. Tabii ya. Selamlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Canlarım, yatak odasına geçtim. Burayı süpürüp sileceğim canlarım. Ee, Ali de bir yandan şey yapıyor. Bu tarafları falan işte boyamaya işleri yapıyor. <laughs> Benim şu ayak izlerine öyle bir kızdım, öyle bir kızdım ki. Kim bu ayak izlerini meğerse bizim. Neyse canlar, şimdi elektrik süpüreceğim. Acaba diyorum şeyi mi? Sen burada bu işi yaparken ne yapıyormuş? Aylin ne yapıyormuş? Burada iş yapıyor abla, burada iş yapıyor. Şimdi Ali şeyleri yapıyor canım, koridorun canlarım. Koridorun ee, boya işlerini yapıyor işte bu. Zaten bizim evde burada yani otururken en çok e, merdiven koridoru, yani merdiven boşluğu. En çok orası hani el lekeleri oluyor. Yakup küçüktü, Aylin küçüktü biz burada otururken. Hep böyle el lekeleri. Her yer onların el lekeleriyle dolu. Severim ben onların el lekelerini. Ali şimdi oraları boyuyor. Bir de işte taşınma esnasında falan böyle hep eşyalar hep çarpan yerler e, böyle çinke çinke şey olmuş, deforme olmuş. Oralara hep alçı çekip boyadı. Devam da ediyor yani. Ben de yatak odasına başladım canlar, yatak odasını. Buralar bitti. Yatak çocuk odasıyla teras bitti. Yatak odasını başladım. Onu ayrı bir video yapıyorum. Ayrı bir çekim yapıyorum diğer telefonumdan. Arada böyle dinleniyoruz. Arada yapıyoruz. Rabbim kolaylık versin inşallah hepimize. Ne yapıyormuş Nilay? Ay ay ay. Ama ne güzel bak, tertemiz olmuş ha. Şuralarda hep el lekesi vardı. Bakın canlar, buralarda hep el lekeleri vardı. Ama benim kuzucuklarımın el lekesi de çok vardı. Değil mi babası?
He, onlara da ellemese duvar olur mu?
Yani onlar <laughs> çıkarken, inip çıkarken Aylin'le Yakup. Tabii Nilay yoktu. Aylin'le Yakup e, küçüklerdi daha onlar. Buradan inerken çıkarken falan elleriyle dokunaraktan. Heh, Nilay'ım da oraya oturmuş kruvasan yiyor. <laughs> Oraları boyadın mı? Boyamadın değil mi daha?
Nereyi?
Ay, Nilay'ın oturduğu yerleri.
Yok daha yeni işte.
Ha. <laughs> Yalnız ben bu mermerin rengini çok beğeniyorum. Ee, biz burayı şey yaptırdığımızda duvar yerleri yerler seramikti şu şeyin, bakın şu. Bilmeyenler için, hani benim kanalıma sonradan gelen takipçilerim için söyleyeyim. Evin her yeri, alt üst bütün her yer bu seramikten de arkadaşlar. Bu renk. Krem rengi bu seramikten de evin her yeri. Ama aşırı derecede pisti ve biz o pisliği temizlemekten buradan başlamıştık temizlemeye. Yatak, şey, çocuk odası buradan başlamıştık temizlemeye, teras ve buradan. Baktık baş edemeyeceğiz. Bir de dedik ki ya parke daha güzel, parke yaptıralım. Üstünden parke yaptırdık. Biz sadece terası yaptırmadık. Sadece terası seramik bıraktık. Çünkü buranın burada çeşme var kapının arkasında. Bakın orada gider var. Orada çeşme var. Hoş bu çeşmeyi de hiç kullanmadık. Ee, yani şey sadece buraya da şeyi vardı da sonra o zaman Ali çıkarmıştı. Ee, ne derler o çevirdiğimiz kafası oluyor ya. O da vardı da e, şey yapmadık. Yakup küçüktü. Gelir <laughs> burayı açar, burayı su basar falan diye orayı çıkarmıştık. Kullanacağımız zaman takarız diyorduk. Çünkü öyle aman aman kullanmamızı gerektiren bir durumda olmuyordu. Hani istersen burada bir şeyler yıkayabilirsin, halı yıkayabilirsin falan ama bu sefer de ufak çaplı halı yıkarsın, şöyle atarsın. Buralar mesela güneş çok güzel güneş görüyor burası. Şuraya atarsın mesela. Ya iki sandalye koyarsın sandalyenin üzerine ya da ne bileyim bir battaniye yıkayabilirsin. Gerçi ben her şeyi makinede yıkıyordum. Büyük halılarımı da yıkamacıya veriyordum. Burada ne yapabilirsin? Çocuğuna havuz koyabilirsin. Küçük çaplı e, havuz koyabilirsin. Hani su gideri olduğu için onun için söylüyorum. Her neyse ilerleyen zamanlarda da ben çamaşır makinesini buraya bağlatacaktım. Tabii nasip, bizim nasibimiz farklıymış. Her neyse. Şurayı da Nilay çıkarttı var ya demin. Çıkardı Nilay. Cadı Nilay. Önceden Yakup çıkarırdı. Ali şunu Nilay çıkardı ha, bunu tak.
Ne yapayım ya?
Bak bak. Hatırlıyor musun? Yakup çıkarırdı önceden. He. Ondan sonra biz burayı sera, şey yaptırdık işte dediğim gibi parke yaptırdık ve bu otantik beyaz rengi beyaz kapılarımla da uyumlu olur diyerekten bu rengi seçtik. Bu da çok hoşuma gidiyordu. Mer, e, bana birçok kişi şey dedi. Merdivenleri de parke yaptırsana falan dedi. Soğuk olmaz, sıcak olur falan. Ama ben merdivenler farklı kalsın istedim. Çünkü hani burası böyle, buranın merdiven olduğu yani bir farklılık olmalı bence. Ki ben bir, yani birçok dubleks evlerde de görüyorum ki taban yerin zemini başka bir renkse merdiven başka bir renk öyle. Ve benim zaten bu e, şey çok hoşuma gidiyor. Bu mermer yüzü parlak falan mesela şu anda kirli olduğu halde parlıyor. E, silindiği zaman şimdi tertemiz olur.
Nerede tek tek üstünü silmişim ben bunu. Tek tek görmüyor musun?
Canım sen siliyorsun da öyle o kabas boyasını siliyorsun sen şimdi onun sadece.
He he komple boyasını siliyor bak.
Komple.
Hiç de yaptığı işe laf söyletmez. Hiç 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 hiç. Aman aman aman. Hiç de yaptığı işe laf söyletmez.
Dedim köşe bucak siliyorum bunları.
Hı hı. Sağ ol canım, sağ ol. Eline sağlık. Böyle böyle aşağıya doğru silip gidiyor Ali. Kalk. Bugünlük de bitti mesai. Hadi geçin bakalım. Eli sıkışır kızım. Nerede baban? Yakup yapma. Kapatır mısın?
Şimdi nasıl çıkıyor lan?
Geçiş var gibi ama yer var gibi orada.
Ne işte yeri yok.
Şuradan ben taksi arabaya Allah kapanmadı.
Ali ne yapmaya çalışıyorsun?
Olmadı.
Ben anlamıyorum sen artık yani ha.
Hadi bakalım.
Bakın ne yapmaya çalışıyorsun?
Gidelim artık.
Atmaya çalışıyorum.
Canlarım, evimize gidiyoruz. Giderken de önce bir fırına ekmek almaya, bir de markete uğrayacağız.
Onu ilk başta deseydin.
Önce markete, sonra fırına. Tamam.
Onu deseydin.
Tamam, düzelttik. Önce markete geldik. Hı hı, evet.
Geliyoruz biz.
Canlar, market alışverişini yaptık. Eve çıkıyoruz. Aman. Bagajdakiler bir devrildi viraj alırken.
Ya Allah Allah.
Ee,
Nilay.
Nilo. Ay yarabbim, ayakları, çorapları, şeyleri çıkartmış. Terlikleri çıkarmış.
Oy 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 oy.
Yiyeceğim ben seni, yiyeceğim. Bugün o ev, ev temizliği yapmaktan seni sevemedim kız. Eve gidince acısını çıkaracağım. Yiyeceğim seni, yiyeceğim.
Abo. Ben bile pijamalarımı giyeceğim.
<laughs> Oturacağım bak.
Şimdiden çok artık üşüyorum.
Anne üşüme sahilin.
Artık niye?
Ödevi yok mu senin yap?
Benim ödevim yok ki.
Var, yazı var ya, bir tane yazı kaldı.
Var. Yemekten sonra o da.
Tamam işte, onu da yapacaksın artık.
Var yine yap, bu sen yap.
Yemekten sonra veya önce.
Hayır. O zaman çok rahat yap.
Aa anne sıkı, yıkılıyor bura.
Ya ne gelmiş?
Evet.
Ha?
Ne gelmiş? Bir şey mi gelmiş? Sök.
Hayır, salık şeyi.
Söktüler işte çoktan beri.
Ben Allah ben ne zamandan beri bu tarafa gelmediğim için orayı gö şey görmedim, yeni görüyorum. Kız kız kız, kenara geç kız. Allah'ım.
Evet.
Altuğ acıkmış, acıkınca da böyle sütlü bir şeyler yemiş. Şimdi eve geldik canlar. Oradan iki üç tane bardak bulaşığı falan bak şöyle koyayım. İki gün üst üste şey olunca bayağı bir yorgunluk çöktü. İçine koyayım da. Allah. Mandalina falan da iyi ki götürmüşüz. Birazını yediler. Bekle birazdan.
Bir tanesine.
Bir tane mi yedin sen?
Hayır.
Bekle anneciğim. Geç. Ben seni çağırırım. Tamam.
Ne oldu?
Bir şey yok. Seni ha.
Anne ben şu kapıyı açıyorum, Hilal geliyor.
Nereden geliyor?
Ya, ya balkonda şey var.
Bak burun spreyi de buraya koydum. O kolonya şeyini de buraya koydum. Bu da kirlendi bu. Aa, delinmiş bu.
Bakayım. Hani?
Bu da bir yerde. Aa işte burası.
Aa, evet.
Yırtılmış, bir yere mi takılmış ne? Bunu da yıkayacağım. Ee, nereye koyayım?
Bir tane düz dünya koydum. Bütün modları yükledim anne.
Kirlendi çünkü. İçini şey yapayım.
Hepsi var şu an.
Yavrum yapma.
Bütün modlar var.
İçinde bir şey varsa şöyle bir lavabonun içerisinde kirli mi neyse.
Babam mı yıkıyor beni?
Aha.
Ee.
Of, geç annem bu tarafa. Gelir gelmez Nilay'ın üstünü komple soydum. Elini yüzünü bir iyice böyle sabunla yıkadım. Tekrar temiz kıyafetler giydirdim. O aradan o bir şekilde çıktı. Dün çünkü dün, dün banyo yaptırmıştık. Bugün bir daha onu banyo yaptı. Vallahi şu an benim benim bile çünkü duş almaya halim yok ama sırayla gireceğiz şimdi.
Geliyor.
Yani Nilay'la e, uğraşacak halim yoktu açıkçası.
Anne bak.
Tamam mı? Makineye Ali'nin kıyafetlerini hemen attım. Boya yaptık ya. Üstü başı biraz boya oldu. Onları hemen tek parça olarak, iki parça olarak daha doğrusu attım. Şunları şeyin içine koyayım. Yenir belki şurada. Çocuklar gel gördükçe yiyorlar. Onun üzerinde kalsın. Bunu tekrardan buraya koyayım.
Muzlu. Benim anne Deniz diyor ki benim arkadaşımın hangi ülkenin nereli? Muzlu. Öyle diyor.
Hmm.
Bizi de güldürtüyor.
Ablam bunu yiyecek mi? Bence yemeyecek. Bir sorsana.
Bakayım.
Şu bakkaldan aldığı şeyi. Soruver.
Abla. Abla.
Şimdi canlarım. Ben e, bunlar kalsın tabii ki de. Şunu şey yapacağım.
Kalsın. Tamam. Şurada da kuruyor dursun. Bu hepsi temiz. Sadece bir çalkalayıp kaldırayım buradan. Hı. Hemen şu market alışverişini yerleştirelim. Şurada yumurta var. Sucuk almış. Biliyorsunuz hafta içi e, beslenmeler tost çok yapıyorum. E, şöyle yufka ekmeği almış, tandır lavaş. Yalnız iki tane almışsın. Evdeki daha tam bitmemişti. Niye iki tane birden alıyorsun canım ya? Öbür ekmekten de aldık zaten. Ee, süt almış canlar. Bunların hepsini şimdi dolaba yerleştireceğiz. Ondan sonra da annem ne yemek yapmışsa annemden yemek alacağım. Çünkü sabah da öyle konuşmuştuk. Annem yemeğimizi yapacaktı sağ olsun.
Aa, iPad bütün eğlence modları falan yüklenmemiş. Bazı modlar.
Cici bebe şöyle şuraya bir toplayayım. Aman bismillah. Şöyle iki tane Lipton e, soğuk çay almış. Şeftali aromalı ikisi de buzlu çay. Bir tanesini dolaba koy, koyayım. Bir tanesini de bu tarafa, zaten gerçi koyacak yer var mı bilmiyorum ama birini bu tarafa. Anne ne yapıyorsun?
Burada iş yapıyor.
İş yapıyormuş ya Allah'ım. İş yapıyorum diyor bir de. Bir de iş yapıyorum diyor bir de. Ketçap, mayonez. Ay bunlar bitmişti. Ve ayran bir tane almış. Niye acaba? Bir tane de ayran almış. Başka da evde yoktu zaten. Dün bir yorum almıştım. Neydi ya? Hazır ayranla niye şey hazır yoğurtla niye ayran yapıyorsun? Hazır ayran alsana demiş. E, onu da alıyoruz. Onu da yapıyoruz. Hepsinden var bizde yani. Mecbur yani mecburen. Kimi onu seviyor, kimi ötekini seviyor. Hep hazır ayran da olmaz ki. Her, her zaman her zaman hazır ayrana ben niye para vereyim durmadan durmadan. O da olmaz yani. Tabii ki de. Ay. Ay çok şükür Allah'ım sana. Ay nereye koyacağımı bilmiyorum ya. Sütleri şuraya düzeceğim.
Şunu en başa alayım.
Ben artık girebilir miyim?
Yok, baban çağıracak o zaman.
Oho, o sırada ben de oynayayım.
Bekle. Ee, şu kalsın. Yarın şey yapabilirim. Ya Aytuğ sorar, ona göre hareket ederim zaten de. Şunu buzluğa atmam lazım. Var çünkü daha yeni paket açtım. Ee, bunu nereye koysam? Bunu da ötekinin üzerine koyayım. Bunda da şey vardı galiba. Tamam, onu böyle. Bunu buzluğa, bu da. Yarın ne yaparım Alper'e bilmiyorum da. Onu difrize koyayım ben. Ha kuzum.
Yapıyorum burada.
Ne yapıyor burada? Ne yapsın, ananın işi bitmiyor işte böyle. Ne yapıyorum burada? Didi'yi koyacaktım ben. Didi'ye yer bulamadım kızlar. Şöyle yatay kapanacak mı bakayım bir. Bırak aşkım.
Elime de tuttum.
Ha, iyi kapandı. Bunlar zaten yumurtayı koyacağım bir kabın içine. Bunları difrize koyacağım. Bu ekmekler
Açamıyorum.
ekmekliğe.
Ulan. Açamıyorum.